Feel so scared and underprepared.
Hikayesi olan oyun böyle. Kanka, Call of Duty hikayesi olan bir oyun. Bak haritaya bak.
Biliyorum biliyorum.
Her yer zombi. Oğuz.
Hani oğlum? Twitch'te misin?
Evet.
Her yer zombi. <laughs>
Aynen öyle kanka. Satın alma yok. Baylar kapalı. Muhtemelen her yer
İnip çatışın ölüm.
muhtemelen şeyden dolayı kanka, şimdi her yer zombi ya zaten. Şey, zombi yerlerinde zaten satın almak için kutular falan oluyor ya.
Hı?
Silahla atladık zaten. Shotgun verdi. Bakayım başka. Yumruk, shotgun, mermi kutusu. O zaman loot da yok.
Allah Allah. Bir bakayım bir.
Gel. 10 dakika diyor.
Neye?
Araba. Ben bilmiyorum. Değişik bir mod yapmışlar. 10 dakika sonra bu mod bitiyor galiba. Bekleyin beni, bekleyin. Şşş. Beni bekle. Beni bekle. Lan beni almadın.
Her yerde gaz var.
He, her yerde gaz var. Nükleer bomba patladı ya. Sarılıklar ne lan? Juggernaut düşecek oralara. Yardır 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 yardır.
Yok, onlar da gidiyor. Ya da safe zone'dan geber.
Juggernaut'a yardır. Safe zone falan yok kanka. Kapanmaya başladı. 9,5 dakikası var. 9:50. Arabayı al diyor. Ben bu kamyonlu aganın peşine gidiyorum. Aha düştü biri.
Kardeşim bir dakika. Bir kılıç şey alıp çekilin lan. Sana bırakın lan beni.
Wait, wait, wait.
Juggernaut'ı alıyor bizimki. Onu bekliyorum. Biri indi oraya. O neye sıkıyor lan? Al Juggernaut'ı insin hadi. Al şunu. Al. Aldım.
Ne geldi?
Juggernaut'ı.
Ne?
Почему он нас гасит, дебил, блин?
Devam. Arkaya kaçtı biri. Devam et. Juggernaut'ımız var. Ortalık çok karışık Oğuz. Diğer Juggernaut orada. Yukarı çıkıp Aligil'e söylesene bir girsinler.
Neyi söyleyeceğim oğlum?
Hayır ben indim.
Buraya bahsediyor.
Devam devam devam. Oha biri düştü önümüze. Zombi lan o. Hayır.
Ne oldu? Kırmızı yere girdiniz. Öleceğiniz canım.
Zombi mombi var oğlum, etraf karışık burada. Kaç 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 kaç.
Öldü biri.
Kim tarıyor lan beni?
Offside geliyor.
Oğlum sende niye silah var bizde yok? Ortalık çok karışık. Zombi oldum.
Zombinin düşmesi bundanmış.
Ha.
Oha çok zıplıyor. Çok iyi çok iyi çok iyi. Devam et devam et devam et. Çok güzel.
Ne yapıyorsun köşe? Sesin solun çıkmıyor.
Hadi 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 hadi.
Savaştaydım ya.
Hmm.
Yoğun bir savaştı o yüzden.
Ne savaşı kardeş?
Büyük bir hainlik yapıldı da.
<laughs> Devam et devam et devam et.
Büyük bir hainlik. Tamam.
Neyse.
Demek hainsin ha artık. Hmm.
Ben değil bana yapıldı kardeş.
Ha sana yapıldı.
Hı-hı.
Sen de klasik akıllarını aldın.
Aa.
Öyle mi?
Mahvettim mahvettim. Şimdi yine mahvedecek. Onlar beni mahvedecek.
<laughs>
Neymiş o?
Devam et.
Değilmiş ya. Al. Aa, ilk defa kale savunuyoruz. Çok güzel.
Allah Allah.
Allah'a çok güzel. Oğlum buradan kimse giremez ki.
Çünkü burada ben varım.
Abi.
Tabii canım.
Ya biri salaklık ederse?
Etmişler bile. Adam sızdı.
Son bir squad kaldı.
Öldü.
Helikopterler de bize sıkıyor. Bir kişi kalmış.
Lan ne yapıyorsun?
Adamı kurtaramadım.
Rahmetliyi nasıl bilirdiniz?
Verdik. Nereden geliyorsunuz siz? Kaynağınız ne oğlum? Gösterin.
Lan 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 bana sıkıyor. Kaç.
Konuştan kaç.
Devam devam devam. Topuk topuk topuk. Bir kişi kaldı.
Gerizekalı okçular. Arkanda.
15, 14.
Aha. Aha. Aldık. Kim öldürdü lan beni?
Herkes birbirine kim kime dumduma.
Kim kime dumduma götüren götürene diyor ha.
Commander, I regret to inform you that Verdansk has fallen. Containment protocol has been initiated.
Aha geliyor bomboz.
3, 2, 1.
Çok iyi ya.
Boşa mı çıktım ben buraya? Hay Allah.
Ananı avradınız. TV station attılar Oğuz. Stadyumun oraya.
Ne oldu?
Gözlerim ne oldu? Ortalık karıştı oğlum, şuna baksana, patladı harita.
Üf, çok iyi lan. <laughs>
Bitti. Harita yok.